Bugün Tulum'un antik şehrini gezeceğim. Dünyanın 7 harikasından biri olan Chichen Itza'dayım. Herkes burada fotoğraf çekilmek için sıra bekliyor. Markete 28'e gidiyorum. Gördüğünüz gibi harika bir manzara sizi karşılıyor. Karşıdaki ne ya? Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gezgin Piyanist Emel. Bugün sizlerle neredeyiz tahmin edin. Şapkamdan da anlaşılacağı gibi Meksika'dayım. Nasıl geldim Meksika'ya? Herhangi bir karantina var mı? Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Hiçbir şey istemiyorlar. Vizenizle birlikte geliyorsunuz ve tatilinizi yapıyorsunuz. Sadece İstanbul'a, Türkiye'ye dönüşte test yaptırmanız gerekiyor ve negatif test sonucuyla Türkiye sizi kabul edecek. Onun dışında herhangi bir problem yok. İstanbul'dan direkt uçuş var buraya. Yaklaşık 17 saat sürüyor. Öncelikle Meksika'ya gidiyorsunuz. Daha sonrasında 2,5 saat sonra Cancun'a iniyorsunuz. Cancun bizim Türkiye'deki tatil beldeleri gibi düşünün. Buranın Meksika'nın en meşhur şehirlerden bir tanesi. Ben de özellikle güneşi ve doğayı sevdiğim için burayı tercih ettim. Siz de eğer seviyorsanız buraya düşünmeden gelebilirsiniz. Bakalım nasıl güzel bir tatil olacak mı? Yani bu pandemi döneminde şu an yapabileceğimin en iyisini yaptım ve aslında bu bir çılgınlık yani buraya gelmek. Ama yani aslında ben şehir içi gezmek istiyordum açıkçası. Ama birdenbire yasaklar başlayınca şehir içi yasakları, yani bir hafta içerisinde karar verdim ve buraya geldim. İyi ki gelmişim diyorum. Şanslı hissediyorum şu an. Gelebildim. Umarım kazasız belasız buradan dönebilirim. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. İnsanlarla çok maskesiz konuşmamaya çalışıyorum ama biliyorsunuz ki nereden ne zaman bulaşacağı belli olmayan bir hastalık bu. O yüzden dikkat etmeye çalışacağım. Umarım güzel bir tatil olur. Sizi de bu konuda bilgilendireceğim. Eğer buraya ilerleyen zamanlarda gelirseniz rahat etmeniz açısından size tat bilgiler vereceğim. Şimdi şehri gezmeye başlayacağım. Üzerimi değiştirip hemen dışarı çıkıp ne var ne yok etrafı gezmeye başlayalım. Hadi görüşürüz. Evet, ben geldim. Şimdi otelimden merkeze doğru yürüyeceğim. Merkez yaklaşık 25-30 dakika. Buradan geçen minibüsler var beyaz. En düşük fiyatı 30 peso. Ama minibüsler çok İngilizce bilmediği için yürümeyi tercih ettim. Uğraşmak istemiyorum açıkçası onlarla. O yüzden şimdi 25 dakika merkeze doğru yürüyeceğim. Sonrasında merkez civarında ünlü senatoları gezeceğim. Arkadaşlar şimdi Grancenote'ye geldim. İsmini doğru telaffuz ettiğimden emin değilim ama Senato Cenote diye yazılıyor. Ve içerisinde yüzebiliyorsunuz. Ama yüzmeden önce duş almanız gerekiyor. Saçınızı bile ıslattırıyorlar arkadaşlar. Öyle ıslattık, girdik içeri. İki tane girişi var. Yer altında oluştuğu için ayrı merdivenlerle iki tane giriş yapmışlar. İlki biraz kalabalık ama ikincisi ilkine göre daha sakin. Evet, size bahsetmiş olduğum ikinci giriş burası. Birinci girişte hemen arka tarafta kalıyor. Gelin size göstereyim. İsterseniz içeride yüzebiliyorsunuz. Yani biraz mağaraya benziyor. Şelaleyi de andırıyor yapı olarak. Hemen çıkalım.
Choose abdos.
İşte burası böyle. Ben yüzmedim. Siz isterseniz yüzebilirsiniz. Boşu boşuna duş aldım onun için. Şimdi birincisine gidiyorum. Onu göstereceğim size, bakın. İsterseniz can yeleği kiralayabilirsiniz. Burası ikinciye göre daha kalabalık.
Brenda, this is 1,000 IQ.
Yerler de çok kaygan. Dikkatli yürümek lazım. Peki burası kaplumbağaların yüzme alanı. Arka taraf. Onlarla birlikte yüzmek isterseniz suya girebilirsiniz.
Kamera.
Kike Feuer lebe. No, it's not. It's not. Diğer tarafı da göstereyim.
Nasıl? Nasıl? Ben sol taraftan eşyalarınızı emanet edebilirsiniz. Şnorkel 80 peso. Kilit almak isterseniz de 30 peso ödeyeceksiniz. Şimdi buradan yüzdüğünüzde ikinci girişe ulaşıyorsunuz. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz ya da merdivenle direkt aşağı inebilirsiniz. İşte burası bu şekilde. Şimdi Cenote'den çıktım, merkeze doğru gidiyorum. Gelirken beyaz minibüsle gelmiştim. Pek de minibüse benzemiyordu, anlamadım ama dönüşte şimdi gelir mi bilmiyorum. Ben tavan var. Artık gelirse binerim, gelmezse yürürüm. Sıkıntı yok. Tırlar nedir ya? Bu arada buraya yakın bir tane daha Cenote var. Ama ona gitmeyi düşünmüyorum. Hepsi birbirinin aynı zaten. Boşuna vakit ve nakitten olmayalım. Merkeze gideceğim şimdi. Merkezi gezmeyi düşünüyorum bugün. Ondan sonra da otelde bisiklet varsa bisikletle birlikte sahil tarafına ineceğim. İşte böyle. Bir tane minibüs geçti ama kaçırdım galiba konuşurken. Taksiler var bu arada. Yani 5 dakikalık yürüme mesafesine 200 peso istiyorlar. Yani taksicilerin böyle olması evrensel biliyorsunuz. Her yerde aynı, hiç değişmiyor. O yüzden taksilerden uzak duruyorum. Evet, şimdi geldik merkeze. Merkez oldukça hareketli. Hediyelik eşya dükkanları, mağazalar, kafe, restoranlar var etrafta. Bakalım. Ben de bugün bir şeyler yemeyi düşünüyorum burada. Artık rastgele bir yerden yiyeceğim şansıma. Bu arada merkeze taksiyle geldim. Yolda yürürken taksici durdu. İstemediğimi söyledim. Sonra ücretsiz götüreceğini söyledi. Ben de bindim. <laughs> Demek ki dünyada iyi taksiciler de varmış. Az önce söylediklerimi geri alıyorum. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Helal olsun. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Bir şeyler almak için Cancun'u bekliyordum ama vallahi dayanamadım. Meksika şapkası aldım bir tane buradan. 350 peso. Vallahi pahalı mı değil mi bilmiyorum ama hayatımda ilk defa gelmişim, artık değer diye düşünüyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Bakın Meksika şapkaları burada. Benimkisi daha farklı.